Merhaba, bugün gizemli şeyler oluyor. Okları takip ettiğim zaman yeni objeler görüyorum. Binalar falan, yani apayrı zep değişik bir şeyler görüyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Yani endemende gidiyoruz. Çok anormal skandal. Uyandık, hemen oklar takip ediyoruz. Yani olayımız çok basit. Hadi lütfen abone olun. Abone olduysanız o zaman videomuz sunuyor. Şimdi dümdüz git diyor. Sağa dönüyoruz. Ve dümdüz git diyor. Evet, sol. Sola dönüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Tuzaklı falan bir şeyler çıkmaz umarım. Daha başlangıçtan ha. Böyle garip anormal bir şey çıktı sandıktan. Müzik diskleri. Hangi ne tarz müzikler ki? Rap falan, yani klasik müzikler. Düz gidiyoruz. O dümdüz. 3 kere düz yaptığı zaman bayağı bir gitmemiz lazım. Gene düz gidiyoruz. He. Aa, oğlum çok skandal şeyler çıkıyor. Bunda o bakır çıktı ama fazla iş görmez. Demir olsa daha iyi olurdu. Şunlarda ne var? Lan hepsi boş mu? Bir tanesi doluymuş lan aga be. Sola dönüyoruz. Sağa dön. Denizden geçmemiz lazım. Oğlum çöl mü var lan orada? Değişik bir şey. Oo ray sandık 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 bulduk. Hadi güzel bir şey çık. Umarım tuzaklı sandık değildir. Umarım, korkuyorum. O 5 tane zil. Ne yapalız ki zilde? Çok skandal anormal bir şey çıktı. Şimdi düz gidiyoruz. Sağa dön. Gene sağa dön. Sola dön. Evet evet. Navigasyonumuz nereye yönlendirecek? Kürsü ve boş kütüphane. Boş kitaplar, kürsü. Bak buralarda daha çok tuzak falan olur diye ben fazla incelemeyeceğim. Lan yanlışlıkla şey koyduk. Evet, sağa dönüyoruz. Oğlum solumuzda çukur vardı. Umarım tuzak olmaz. Bak %80 ihtimalle tuzak olma ihtimali var bu videoda. Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. He, bundan hiçbir şey bomboş çıktı lan. Her şey. Sağa dönüyoruz. Evet, dümdüz. Benim istediğim şöyle güzel saray, villa tarzı bir ev çıksın da orada oturalım artık. Sıkıldım. Lan. O dikkat, yüksek gerilim hattı vardır. Lütfen girmeyiniz. Oo oğlum, elektrik santraline girdik lan. Uyarı, personel ve görevliden başkası giremez. Oha. Son derece tehlikeli ve yasaktır. Dikkate alınız. Oha aman tanrım. Lan oğlum ben gireceğim lan, gireceğim oğlum. Aramızda kalsın, giriyorum. Bakın umarım bir şey olmaz, ölmeyiz. Hadi giriyorum. O kadar uyarı yazmışlar ama adamlar haklı yani, bize bir şey olursa da. Yani okumamız yazmamız yok deriz yani. Evet girdik girdik girdik, tamam tamam tamam. Oğlum şuraya tırmanasım var, tırmanasım var. En tepede ne var çok merak ediyorum. Elektrik santrali. Yüksek lisanslı görevlilerden başka kimse çıkamaz. Oha yani ya, görevlilerine yüksek lisanslı olması lazımmış. Ama ben çıkıyorum. Lan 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 çıkartmıyor. Acaba bu bize gönderen evrenden mesaj mı?
Ama ben çıkacağım, ne olur ne olmaz çıkacağım ben ya. Ha ha ha, çıktık, evet evet. Lan elektrik mi çarptı? Oha yani ya. Oğlum adamlar haklıymış, elektrik çarptı. Tamam neyse, sakin olun, dümdüz gittik. Sola dönünce evet o end'e gittik. End'de de hep düz git diyor ya. Evet düz de gittik şimdi. Oğlum bura köprü kurmuşlar lan, ya düşseydik. Sağa dön hemen düz. Aa sandık sandık, hadi güzel bir şey. O dürbün ve netherite kılıç mızrak. Oğlum umarım Ender ejderhası bizi öldürmez. Umarım öldürmez, umarım. Dümdüz gidiyoruz, yukarıya çıkın diyor. Aa yukarıda neler var acaba? O et acıkmamıştık ama olsun et. Lan dürbünümü aldı geri zekalı. Dürbün. Allah Allah lan eti ver ha. Oo bakın arkadaşlar. Lan ejderha üzerimize doğru geliyor. Umarım saldırmaz. Hadi saldırma. Helal lan, saldırma. Aa orada ateş hapse mi atmışlar? <laughs> Şimdi o dümdüz aa, san lan. Kiraz ağacının ne işi var? Balta herhalde kazmamız lazım. Bakalım bu bize görev gibi bir şey de. Neyse kazıyorum. Umarım bir şey, yani öylesine kazıyorum ya. Sadece aa bir şey düştü. Bir şey düştü lan. Sandık düştü ve deve çıktı. Bu kadar skandal bir şey görmedim ben. End'de deve süreceğiz. Oha. Lan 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 he. Acaba kendimizi koruma altına almak için mi böyle bir şey verdiler acaba? Dümdüz gidiyoruz. Şimdi de karşımıza magma bloğu çıktı. Yanında bir adet sandık var. Sandıktan ne çıktı? Büyülü nedir çizimi? Ha, herhalde buradan yürümemizi istiyorlar hemen. Ulan lan deve öldürüyor ejderha. Oğlum öldürme lan, o benim. Allah Allah. Heh, tamam yürüdük, hiç canım gitmedi. Gördüğünüz gibi sıfır. Dümdüz yürüyoruz. Sağ. Aa o güzel. Bunları kazmaya uğraş ama kazma yok, kazamıyoruz o yüzden. Dümdüz gidiyoruz, dümdüz gidiyoruz ve ne diyor? Aşağı in diyor. İnelim bakalım. Lan ölmeyelim. Oo tamam tamam, her şey güvenliymiş, adamlar balçık bloğu koymuş. Tamam düz git. Yukarıya tırman diyor. Şimdi tamam yukarıya tırmanalım. Evet evet. Ve videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.